Aslında birçok şeyi burada toparladığımız zaman hastalıklarımız olsun, hayatımızdaki diyelim ki borçlu insanlar, onlar narlı develi şöyle güzel bir resimler çizdiği zaman, hani bunların hepsini aslında bütün alanlarda resmi çizdiğimiz zaman çok muazzam bir şey. Şöyle bir kolaylığı var bu eğitimlerin. Gerçekten müthiş. Hocam sizin şu anlattığınızı, şu resim hani ruhumuzun bedenimizi takip ettiğini, NLP olsun, ne bileyim olsun bunlar da saatlerce, günlerce anlatarak birçok emek sarf ediliyor. Aslında olayın özünü o kadar kolaylıkla anlatıyorsunuz ki. Hani ben şurada şunu diyebilirim. Ben geçmişime baktığımda inanın bana yani onlarca demeyeceğim yüzlerce eğitime katıldım. Hem Türkçe hem Almanca iki dilden. Ve bugün hani toparladığımız zaman Refik Hocam bütün kaynaktaki bilgileri aslını, özünü kolaylıkla ve kısa yani özünü anlatarak bizi kolaylıkla anlatıyor. İyi ki anlatıyor. Şükürler olsun. Çünkü neden? Şimdi ben mesela o kadar eğitim aldım ki ya neden ben mesela bir 10 sene önce Refik Hocam'a karşılaşmadım? Neden yani? Mesela o kadar kolay yani bu kadar kolay. Ben bugün mesela kızım için ne diyebilirim? Ya X kişi kanalık olup kızımın adına bir gündüz resmi bir gece resmi çizer misin? Mesela bunların kolaylığını bildiğim zaman çocuğuma çok böyle derin ruhsal şifalar yapma tekniğine girmeme gerek yok. Hani şunu demeye getireceğim. Sistemde o kadar teknik var ama en güzeli, en kolayı, herkesin anlayabileceği, herkese köydeki teyzemden ne bileyim kaymakama kadar ulaşabileceği en kolay teknik bu. Sanırım insanlar da bunu anlamakta zorlandığı için adam diyor ki ben de 10 sene üniversite okumuşum diyor. Bu nedir diyor. Kabullenmekte zorlanıyor ama için özü bu. Herkes inşallah kolaylıkla bunu kabullenir. İyi ki varsınız hocam.
İyi ki varsınız. Allah razı olsun.